Babası, yani benim büyük dedem ve bu da onun hayatı ve eserleri. Muallim Refik Kırış hayatı ve eserleri. Muallim, efendim?
Öğretmen miydi? Öğretmen mi?
Hukuk fakültesinde tabii.
Muallim. Siz de muallimsiniz.
Tabii ben de muallimim. Yani büyük dedem oluyor kendisi. Muallim Refik Kırış, anneannemin babası. Ve kendisi Darülfünun, yani İstanbul Üniversitesi'nde hukuk mektebinde dekan zamanında. Ve aynı zamanda hem matematik hem de Fransızca hocası. Çok önemli bir nokta var burada. Büyük dedem, yani anneannemin babası Arapça biliyor, Farsça biliyor, Fransızca biliyor ve bütün bu dilleri çok güzel konuşup yazabilen bir insan. Ve dönemin önde gelen bir hukuk öğretmeni, işte bir dekan, aynı zamanda çok sayıda kitapları var. Osmanlı hukuku ile ilgili yazmış olduğu çok sayıda kitapları var ve makaleleri var. Çok aktif çalışan bir yazar ve öğretmen. Hatta şöyle bir şey var. Cumartesi, tabii bu 19. yüzyılda yaşanıyor bu olaylar.
Bu arada 2 numarayı da verelim arkadaşlar. Çok çok resmimiz var. Hepsini görsün izleyicilerimiz.
Çok resim var. 19. yüzyıldan bahsediyorum. 19. yüzyıl İstanbul'undan bahsediyorum.
Evet.
Bu Bağdat'ta çekilmiş bir resmi. Burada kalalım aslında. Burası çok önemli çünkü. Cumartesi, pazar günleri de öğrencilerine workshoplar yaptırıyor. Özel çalışmalar yaptırıyor. Şimdi niye ben size bunu anlatıyorum? Muallim Refik Kırış'ı şu yaşlarında, daha genç olduğu dönemde Bağdat'a Maarif Müdürü olarak gönderiyorlar. Ve bu arada büyük dedemin, Muallim Refik Kırış'ın elbette ki karısı ve 5 tane çocuğu var. Beşiktaş'ta da bir evleri var. Ve biliyorsunuz eski İstanbul'da insanlar evlerinde akrabaları da yaşıyor, işte şeyleri de oluyor. Çocukların bakıcıları, emektarlar falan, böyle çok kalabalık yaşıyorlar büyük evlerde. Bütün aileyi toplayıp da götürmesine imkan yok. O nedenle ailesini İstanbul'da Beşiktaş'ta bırakıyor. Kendisi tek başına Bağdat'a ulaşıyor. Ve Bağdat'ta bir ev tutuyor, bir kiralık ev tutuyor kendi başına ve mesleğine başlıyor. Fakat bu arada tabii aldığı maaş çok büyük bir maaş değil. Hem İstanbul'a para gönderecek hem de orada yaşayacak işte. Bugün neyse o gün de o. Ve biraz böyle sıkılmaya, üzülmeye başlıyor. Maddi sıkıntılar başlıyor. Ve bir sabah giyiniyor, hazırlanıyor, evinden çıkıyor, okuluna gidecek. Karşısına yerel bir Arap kıyafetiyle yaşlı bir adam, aksakallı bir dede çıkıyor. Ve tabii ki Arapça konuşuyorlar. Diyor ki bu adam, Refik Bey diyor, ben seni tanıyorum. Sen iyi bir insansın, dürüst bir insansın. İşte ailen var, çocuğun var. Ama Refik Bey onu tanımıyor tabii ki.
Sıkıntılısın, para sıkıntıları var, ben sana yardım etmek istiyorum diyor. Nasıl filan, nereden? Bir de bu bizim büyük dede çok şey bir adam, disiplinli bir adam. Öyle kolay kolay kimseden herhangi bir yardım maddi veya manevi kabul edecek karakterde bir insan değil. Çok ciddi. Nedir diyor. Bak diyor adam, ben sana yardım edeceğim. Al şu tesbihi, al şu duaları. Bu gece önce namazını kıl, bu duaları yap ve bekle.
Hızır mı gelmiş acaba?
Bilemiyoruz artık. Bu büyük tesbihler var ya hani binlik derler.
Tespihin rengi belli mi?
O kadarını bilmiyorum artık tabii ki, ben de yani yanında değildim neticede.
Tamam.
Hani ailede anlatılan
Yok hiç harita şeylerinde, anılarında bunlar yazılı mı diye sordum.
bu aile sırrıydı ama ben anlatıyorum artık. Neyse, aramızda sizinle.
Yeşili anladın değil mi niye sordum?
Tabii tabii, Hızır şeyini.
Evet. Şimdi bu tabii bizim ailede sürekli konuşulan bir şeydi ama ben hiçbir zaman kendisini tanıyamadım tabii ki. Ve büyük dedemiz önce bunu istemiyor fakat adam o kadar ısrar ediyor ki peki ver bakalım diyor. İşte akşam olduğunda namazını kılıyor, o duaları okuyor ve yatıyor. Şimdi olay bundan sonra başlıyor tabii. Yattıktan bir süre sonra odanın kapısı kendiliğinden açılıyor ve içeriye iki ziyaretçi geliyor. Bu ziyaretçileri şöyle anlatırlardı. İki ayağının üzerinde yürüyen hayvanımsı varlıklar.
Yani uzaylılar.
Ama gözleri yılan gözü gibi dikine, vücutlarında elbise yok. Kimi yerde tüy var, kimi yerde deri, koyu renk, işte kuyrukları, boynuzları vesaireleri var. Ve ailede buna zebani derlerdi. Yani büyük dedemiz zebani olarak bunları isimlendirmiş. Çünkü o dönemde kimse UFO bilmiyor, uzaylı bilmiyor.
Evet, zebani.
Ve bu varlıkların biri geliyor yatağın başucuna geçiyor, öbürü geliyor yatağın ayak ucuna geçiyor. Hiç konuşmuyorlar. Sadece elleriyle bir takım hareketler yaparak iletişim kuruyorlar. Bana şey hatırlattı. Belki doğru bir benzetme olur mu bilmiyorum ama Reiki hareketleri var biliyorsunuz havada yapılan. Yani onun gibi bir şey. Ve büyük dedemiz o kadar çok korkuyor ki titremesinden.
Bu hatıratlar, yani anılar size sözel mi geçti, yazılı?
Evet,
Ha, tamam, okey.
sözel geçti, sözel geçti. Tabii ki sözel geçti. Ailede o onu anlatıyor, o onu anlatıyor.
Tamam.
Ama tabii insanın kolay kolay unutabileceği bir şey değil. Ve o korkusundan kar yolası titriyor artık böyle bir endişe halinde.
Evet.
Ve Varlıklardan korkuyor çünkü ürkütücü varlıklar. Şöyle bir şey yapıyor. Dayanamıyor artık onların o enerjisine ve kendisine verilen duaları tersine okuyor.
Allah Allah.
Tersine okuduğu zaman varlıklar geri geri gidiyorlar, odadan çıkıyorlar. Yani arkasını dönüp de gitmiyor. Hani video kasette görüntüyü geri çekeriz de insanlar geri geri yürür ya.
Evet.
Onun gibi geri geri çıkıyorlar fakat öfkeleniyorlar. Yani sen hem bizi çağırdın, biz sana hizmet etmeye geldik, hem de işte şimdi bizi gönderiyorsun diye. Ve konuşma yok, ses yok ama büyük dedeye bir mesaj geliyor. Senden sonra 3 kuşak daha hediyesi.
Sana da var mı hediye? <laughs>
Yani ben bu soruyu sorduğumda
Şimdi birinci kuşak tabii ki kendi çocukları. Yani anneannem, anneannemin işte ablaları, abileri vesaire.
Tabii.
İkinci kuşak annem ve teyzem. Üçüncü kuşak ben oluyorum.
Hediyesi ne oluyor?
yani tuğla burada düşüyor kafana diyeceksin. Öyle mi der? Eskiden öyle derlerdi.
Hediyeyi ben merak ettim. Yani
Evet.
Ve şimdi ama olay burada bitmiyor tabii ki.
zenginlik mi, para mı?
O gece artık uyuyamıyor dedemiz, büyük dedemiz. Sabah erkenden giyiniyor, sokağa çıkıyor. Arap gene kapıda. Diyor ki, tuh sana diyor, ben de seni cesur bir adam zannetmiştim. Ver o tesbihi bana geri diyor, veriyor. Eğer dayansaydın o gelenler sana çok büyük bir servet, işte çok büyük bir refah sağlayacaktı vesaire vesaire. Aman diyor, istemem. Bir daha ne bana görünsünler ne ailemden kimseye görünsünler.
Şimdi bunlar Serhat cinler mi?
Ya anlattığı şey gibi, Hızır hikayesi gibi ama o gelen yaratıklar
Hani ilk akla gelen,
Reptiliyan.
cin gibi tarif. Yani reptilyan veya cin diyoruz onlara.
Bence reptiliyan.
Yani
şimdi reptilyan veya cin ayrı şeyler oldu şimdi. Karıştı konu.
benim şeyim de aynı hemen hemen ama Farah Hanım onu pek kabul etmiyor galiba.
Hayır şöyle bakınız şimdi bir kere
Şimdi bu reptilyan nedir? Bir 4 numarayı alalım, bir ekranda bir koyalım.
reptiliyan dedi.
Şimdi
Tamam.